Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Babun fi vücubi savmi Ramazan. Ramazan orucunu tutmanın vacip yani farz olduğu hakkında ve beyani fadli siyam, orucun fazileti hakkında beyanı ediyor. Yani oruç nasıl faziletlidir, orucun faziletine ve ma yeteallaku bi, onunla ilgili, Ramazan'la ilgili olan şeyler. Kâlallahu Teala ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler, kutibe aleykumus siyam, oruç sizin üzerine farz kılınmış, kema kutibe, farz kılındığı gibi alellezîne min kablikum, sizden öncekiler üzerine. İlâ kavli Teala şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Ramazan ayı ellezî öyle bir aydır ki unzile fîhil Kur'an, onda indirilmiştir. Huden linnas, o Kur'an ki insanlara hadidir, yol gösterendir. Ve beyinatin, apaçık ayetlerdir. Minel huda vel furkan. Apaçık ayetler huda, akaidle ilgili olan ayetler, vel furkan ahkamla ilgili olan ayetler. Huda yani doğruyu gösteren, nasıl doğru hak olan akideyi bize öğreten ayetler, yani nasıl inanmamız gereken doğru akide, vel furkan doğru olan ahkamlar. Farikun beynel hakkı vel batıl. Hakla batılın birbirine ayıran ahkamlar. O ayetler. Femen şehide, kim hazır olursa minkum sizden eşşehre aya hazır olursa, yani seferi olmasa, seferi olmasa felyasumu, orucu tutsun. Yani evde olduğu halde Ramazan ayı geldi mi o orucu tutsun yani. Felyasum. Ve men kana meriden, bir kimse ki hastadır. Ev ala seferin veya seferidir. Fe iddetun min eyyamin ukhar. Bu adam <clears throat> iftar ederse edebilir yani. Orucunu sonra bozabilir. Yani oruç tutmayabilir. O zaman fe'iddetun min eyyam, başka günlerden sayılı günler, başka günlerden oruç tutmadığı kadar diğer günlerden kaza eder yani. Ha. Ve emmel ahadis, oruçla ilgili olan hadisler, fakat Ramazan ayı fakat tekaddemet fil bab lezi kablehu. Bundan önceki babda geçtiler. <clears throat> Zekat, savm değil mi? Mesela Geçti değil mi? Yani İslam'ın beş şartı olduğunu. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal Allahu azze ve celle. Bu hadis kutsidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki Allah-u Teala buyurmuş. Kullu amel ibni Adem lehu. İbni Adem'in bütün amelleri onundur. Yani ona aittir. Yani onun bir payı var. Mesela namaz kılıyorsun, insanlar görüyor. Zekat veriyorsun, insanlar görüyor. Hacca gidiyorsun, insanlar. Yani bütün amellerde insanın, yani yapana ait bir, ne söyle, bir pay var. Yani yapan ondan payını alıyor. Yani zahiri olarak bir görünüm tarafı vardır. İlla siyam, oruç, fe innehu li, o benim içindir. Yani oruç tutma, ne söyle, zahiri olarak bir şey yapma, böyle el kol hareketi, ondan sonra zahiri bir amel değildir. O tamamen manevidir. O tamamen gizlidir. Fe innehu li, o benim içindir. Yani bana halisen, muhlisen benim içindir. Yani sadece ben onun oruç tuttuğunu bilirim. Kimse başka bilmez. Ve ene eczi bihi. Ben cezalandırırım. Yani mükafat veririm li bihi, o oruca mukabil, o tuttuğu oruca karşı ben onu mükafatlandırırım. Ve siyamu cünnetun, oruç tutmak bir kalkandır. Neyle? İnsanla ateş arasında. Yani kalkan nasıl gelen mermileri, gelen okları nasıl geri püskürtüyorsa oruç işte ateşi geri püskürtüyor. Veyahut oruç kalkandır, masiyetlerden, günahlardan, haramlardan insanı korur. Yani oruçlu bir insan kolay kolay mesela masiyet işlemez. فَاِذَا كَانَ يَوْمُ الصَّوْمِ أَحَدِكُمْ, sizden birinizin oruç günü olduğu zaman, yani oruçlu olduğu gün, فَلَا يَرْفُسْ, fahiş kelimeler konuşmasın. فَلَا يَرْفُسْ, fahiş kelam konuşmasın. Yani haddini aşan, mesela sövme, sayma, mesela fahiş kelimeler konuşmasın. وَلَا يَسْخَبْ, bağırıp çağırmasın. فَاِنْ سَابَّهُ أَحَدٌ, birisi onu söverse bile, ev katale veya onunla kavga ederse, felyekul desin, inni saimun, ben oruçluyum desin. Yani ondan vazgeçsin. Oruçluyum. Evet. Yani ben ne söyle niyetliyim. Ne söyle ben Bağlanmışım. Yani benim söyle senin seviyene inmem. Sen bana sövün, ben sana sövmem. Sen benimle kavgaya kalkıyorsun, ben seninle kavga etmem. Çünkü ben oruçluyum. Ben koruma altındayım. وَالَّذ۪ي nefsu Muhammedin biyedihi. Kasem ederim o Allah'a ki Muhammed'in nefsi, yani ruhu onun yedinde, onun kudretinde, kudret elindedir. Le hulufu femmi saimi. Huluf koku. Femmi saimi oruçlunun ağız kokusu etyebu, daha hoştur indallah, Allah'ın yanında daha güzeldir min rihil miski, misk kokusundan. Daha makbuldür, daha güzeldir. Lissaimi, oruç tutan için ferhatani. Oruç tutanın iki sevinci var. Yani iki defa sevinecek. Yefrahuma. O iki sevinmeyi yaşayacak. Ne zaman iza eftara, iftar açtığı zaman feriha, sevinir. Niye? Neyle sevinir? İşte elhamdülillah Allah ona tevfik verdi, başarı verdi, orucunu tamamladı. Ne söyle, sağ salim orucunu tamamladı ya. O ibadetini yerine getirme sevinci. Bir de ve izâ laqiye rabbehu, Rabbinin huzuruna gittiği zaman feriha bisavmi. Orucuyla ferahlanır. Allah'ın ona verdiği özel mükafattan dolayı oruç tuttuğuna sevinir. Ve hâzâ lafzu rivayet-i Buhari ve fi rivayetin lehu. Ayrıyeten İmam Buhari'nin bir rivayetinde yetruku ta'ame ve şerabe ve şehvetehu min ecli. Bak. Hadis-i kutsi Allah-u Teala diyor kullu amel ibni Adem lehu, yani İbni Adem'in yaptığı ameller illa ona bir, yani zahiri olarak ona bir faydası oluyor. Zahiri tarafı, görünür tarafı var. İlla siyam fe innehu li ayrıyeten yetruku ta'amehu ve şerabehu ve şehvetehu min ecli. Oruçlu adam yetruku terk ediyor. Ta'amehu yemesini ve şerabehu içmesini ve şehvetehu şehvetini, yani ailesine bile yaklaşmıyor. Min ecli benim için. Esyamu li, oruç benim içindir. Bana mahsustur. Ve ene eczi bihi, Allah Teala diyor. Ben ceza veririm, yani mükafat veririm bihi oruca mukabil. Yani orucun mükafatı bana aittir. Vel hasenetu normalde bir aşr emsaliha. Normalde bir iyilik 10 misline katlanır, 10 sevap yazılır.
Ama ne söyle orucun mükafatını ben veririm. Yani onun rakamı, onun ne söyle sınırı yok. Ve fi rivayeti Müslim kullu amel ibni Adem yudaafu. İbni Adem'in bütün amelleri katlanır. El hasenetu her bir iyilik aşru emsalya 10 misliyle katlanır. İlâ seb'i mi'atin da'fin, ila seb'i mi'ati da'fin 700 kat, 700 ne söyle te kadar 700 katla katlanır. Kâle Allah-u Teala illa savm. Bu hadis-i şerif Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle demiş. Kullu amel ibn yudaafu el hasenetu bi aşru emsaliha ila seb'i mi'ati dafin. Kâle Allah-u Teala illa savm. Oruç dışında. Oruç fe innehu li. O benim içindir, bana mahsustur ve ene eczibi. Ben onun cezasını veririm. Yani oruca mukabil mükafatını ancak ben veririm. Yeda'u şehvetehu. Yeda'u adam terk ediyor. Terk ediyor. Şehvetini, nefsani arzularını ve ta'amahu yemesini min ecli benim için lissaimi ferhatani. Oruçlunun iki sevinçli zamanı var. İki defa sevinecek. Bir ferhatun inde fıtri. İftar açtığı zaman mesela sevinecek, ibadetini sağ salim yerine getirdiği için <clears throat> Allah ona tevfik vermiş, ibadetini tam olarak yerine getirmiş, bozmadan sağlam. Bir de ve ferhatun, bir sevinç de inde likai Rabbin. Rabbinin karşılaştığı, yani Rabbinin huzuruna gittiği zaman. Ve la hulufu fihi, huluf ağız kokusu. Fi onun ağzı. Ağzının kokusu etyabu daha güzeldir, daha hoştur indallah Allah'ın yanında min rihil miski, mis kokusundan. Allah'ın yanında ondan daha üstündür. Yani orucun bu kadar mesela fazileti var. Anhu Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet ediyor. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal men enfaka zevceyni fi sebilillah. Men enfaka kim infak eder, harcar. Zevceyni bir çift. Bir çifti Allah yolunda harcar. Yani bir çift para olur, bir çift ne söyle deve olur, bir çift ne söyle birbirinden ayrı hayırlar da olur. Yani iki hayır yapan. Evet. Bir sadakayı ikincisiyle birleştirirse, yani iki sadaka olur. Yani evet. Nudiye nida edilir min ebvabil cennet. Cennet kapılarından çağrılır. Ya Abdallah hada hayır. Ya Abdallah bu daha hayırdır. Yani bu ne söyle Bu kapı senin için daha hayırlıdır. Yani her bir kapıdan çağrılır. Hadi femen kana min ehli salah. İşte bir kimse ehli salatsa yani çoğunlukla ağırlığını namaza veriyor. Yani diğer farzlarını da yerine getiriyor ama çok namaz kılıyor. Du'iye nasıl çağrılır min babi salah. Namaz kapısından. Yani namaz kapısı nedir? Yani dünyada namaza çok daha önem vermiş. Çok sünnet namaz kılmış. Zaten farzı kılmış. Ağırlığını namazın üzerine vermişse o cennet kapılar işte bab-ı salah. Yani namaz ehlinin oradan girdiği mükafat, oradan mükafatlandığı kapı. Ve men kan min ehli salat du'iye çağrılır min bab-ı salah. Ve men kana min ehli cihad. Bir kimse cihad ehli ise du'iye çağrılır min bab-ı cihad. Cihad kapısı. Ve men kan min ehli siyam. Ehli siyam yani çok oruç tutan bir insansa du'iye çağrılır min bab-ı reyyan. Bab-ı reyyan mesela suya kanmış değil mi kimseler? Hı? Reyyan.
Belê
Suya kanmış kimseler. Hı?
Belê.
Hı. Atşan susamış. Reyyan suya kanmış.
Yapan.
Yani o işte dünyada susuz kalmış, kendini susuz bırakmış Allah için o reyyan kapısından girecek. Ve men kan min ehli sadaka, sadaka du'iye çağrılır min babi sadaka. Sadaka kapısından. Ve kâle Ebu Bekir radıyallahu anhu bi ebi ente ve ummi ya Resulallah. Yani annem babam sana feda olsun ya Resulallah. Ma ala men du'iye min tilkel ebvab min darure. Nasıl? Ma yoktur ala men o kimse üzerindeki du'iye çağrılır min tilkel ebvab bu kapılardan min darure hiçbir eksiği bir söyle zararı hasarı olmaz. Yani bir kimse bu kapıların hepsinden çağrılırsa mesela hasarı olur mu? Yok, hasarı olmaz. Men lem yekun illa min ehli hasar.
Ma ala men du'iye, ma ala men du'iye min tilkel ebvab min darure. Yani o kapılardan çağrılmayan bir kimsenin üzerine bir eksik olmaz. Yani sonuçta cennete girilir. Ya o kapılardan herhangi bir kapıdan çağrılmasa bile mesela yani cennete giriyorsa yani o da kârdır ya o da iyidir yani. Önemli olan cennete girmektir. Allah bize cennetini nasip etsin. Yani illa o kapılardan çağrılmasa bir zararı, bir ziyanı olmaz. Yani tabii o kapılar söyle daha üst mertebelerdir. Ama o kapılar yani mesela ağırlık namaza vermemiş, ağırlık oruca vermemiş ama yine cennet ehlidir. Farzlarını yerine getirmiş, haramdan kaçmış, kapılardan çağrılmıyor ama yine cennete girer. Yani onda bir kaybı olmaz, bir zararı olmaz. Tamam, o gitti. فَهَلْ يُدْعَ أَحَدٌ مِنْ تِلْكَ الْأَبْوَابِ كُلِّهَا. Ha bunu acaba olur mu ki bir kişi bütün bu kapılardan çağrılsın? Yani hem namaza önem vermiş, hem ağırlığı namaza vermiş, hem ağırlığı ne söyle oruca vermiş, hem cihada vermiş, hem sadakaya, hepsinden çağrılır mı? Çağrılır mı? Kâle naam, olabilir. Çağrılır ve ercu, umuyorum en tekune minhum. Sen onlardan olmasını umuyorum ya Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor, ben umuyorum ki sen de onlardansın. Yani sen bütün kapılardan çağrılırsın. Niye? Çünkü bütün o ibadetlerin çeşitlerini de söyle tam olarak yerine getirmişsin yani ha. Allah. Yani burada nasıl bir mesela menkıbedir, bu nasıl bir övgüdür, nasıl bir şahitliktir. Allah Resulü tarafından Hazreti Ebubekir Sıddık'a nasıl büyük bir şahitliktir yani ha. Ve an Sehl bin Sa'd radıyallahu anhu an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal inne fil cenneti baben, cennette bir kapı var, yukalu leha Reyyan. Reyyan kapısı işte, yani suya kananlar kapısı. Yedhulu minhu, o kapıdan girer es-saimun, oruçlular yâmel kıyamet, kıyamet günde. La yedhulu minhu, o kapıdan girmez ahadun, hiç kimse gayruhum, oruçluların dışında. Yukalu denilir eyne saimun. Oruçlular nerede? Oruç tutanlar. Feyakumune, kalkacaklar oruç tutanlar. La yedhulu minhu, o kapıdan girmez ahadun, hiç kimse gayruhum, oruç tutanların dışında. Feyda dehalu, girdiklerinde uğlike, kilitlenir. Felem yedhul minhu ahadun. Ha, hiç kimse o nasıl kapıdan onların dışında kimse girmez. Yani onlara bir mertebedir. Yani onlara bir mesela özellik veriliyor.
Ve an Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma min abdin, hiçbir abd yok ki yasumu, oruç tutar yevmen bir gün fi sebilillah, Allah yolunda. Yani taatullah illa ba'adallahu bizalikel yevm vecehu annar. İlla Allah Teala ba'ade, uzaklaştırır. Allah bizalik o yevm, o günün hatırına, o gün söyle vesilesiyle vecehu yüzünü uzaklaştırır annar. Tabi yüzü derken yani zikri cüz murat kul, yani tamamen onu ateşten uzaklaştırır. Seb'ine halifen 70 ne söyle halif yani 70 sene. Halif niye deniliyor? Ne söyle sonbahar. 70 tane sonbahar. Sonbahar o da zikri cüz murat kuldür. Akif ne yapıyorsun? Ne oluyor? Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle men sâme Ramazâne, kim Ramazan orucunu tutar imanen, imanen inanarak, ihtisaben, onun sevabını Allah'tan umarak, gufire lehu ma teqaddeme min zenbi, geçmiş günahların hepsi mağfiret olur. Muttefakun aleyh. Ve anhu yine Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, İzâ câe Ramazan, Ramazan geldiğinde futihat, açılır ebvâbul cennet, cennet kapıları futihat. Ebvâbul cennet açılır ve gullikat, kilitlenir ebvâbul nar, ateşin kapıları ve suffideti şeyatin, şeytanlar kelepçelenir, yani zincirlenir. Şeytanlar zincirlenir. Muttefakun aleyh. Ve anhu yine Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal sumu, oruç tutun li rü'yetihi, hilali gördüğünüz zaman. Ve eftiru, yani ilk Ramazan sonra girdiğinde hilal görünüyor. Şaban'ın son günü, yani o gece artık yarın Ramazan olacak, bugün hilal görünüyor. Hilal gördüğünüz zaman yarın oruç tutun. Ve eftiru, iftar edin, yani artık oruç tutmayın. Li rü'yeti hilal en son. Yani Ramazan son olduğu zaman mesela yarın bayram, bugün Şevval'in hilali görünüyor. Fe in gabiye aleykum, sizin üzerinize ne söyle, belirsiz olursa, yani ay görünmese, hilal görünmese, o zaman fe ekmilu, tamamlayın iddete Şaban, Şaban ayının adedini, günlerini selasine, 30'a tamamlayın. Tamam, 30 gün Şaban'ı 30'a tamamlayın, otomatikman Ramazan'dır, yani yarın Ramazan'dır. Bugün 30 Şaban yani Şaban'ın 29. gününde O gün hilali gördünüz, yani o gün akşama işte hilal görünür veya işte ikinden sonra öğlen gündüz hilal görünürse o demek ki yarın Ramazan'dır. Hilali görmediniz mi? Mesela Şaban'ı 30'a tamamlayın. Ondan sonra Ramazan'a başlayın. Ve hâdâ lafzul Buhari ve fî rivayet Müslim fe in gumme aleykum. Bak gumme yani bulutlu olursa, yani hilal ne söyle mağmum yani bulut altında saklanırsa, gizlenirse fesumu oruç tutun selasine yevmen. Bu Ramazan'ın sonunda. Ramazan'ın sonunda yani Şevval hilali sizin üzerinize gizlendiği zaman Ramazan'ın sonunda artık 29. günde hilal gördünüz, görmediniz 30'a tamamlayın. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.